Sizin için hususi bir daire hazırlattım Manisa'da. Emin olun burada olduğundan çok daha huzurlu yaşayacaksınız. Benim huzurum sensin oğlum. İnşallah bu yüce kubbe altında da birlikte refah içinde yaşayacağımız günler gelecek. Mustafa, ben artık torunlarımı kucağıma almak istiyorum. Ataların tahta çıktığında hepsinin şehzadesi vardı. Validem, İstirham ediyorum bu bahsi kapatalım. Vakti gelince olur elbet. Vakti geldi de geçiyor aslanım. Yarın sabah neye uyanacağımızı bilmiyoruz. Bu devletin istikbali sensin. Herkesin gözü senin üzerinde. Kucağına bir erkek evlat al ki... ...dost düşman anlasın soyun kimden devam edeceğini. Görsünler bu asil kanın senden yürüyeceğini. Sultanım. Kimsiniz? Şimdi duyduk sultanım. Ne oldu? Ne yaptı size? Hekim nerede? Niye çağırmadınız? Telaş etmeyin. Gereken yapıldı. Şükürler olsun. iyi şimdi. Seni yılan. Ne yaptın sultanımıza? Sultanım, rica ederim sakin olun. Hatice sultanımız hayli gergin zaten. Gülşahdeli'nin o hain nerede? Canını <laughs> alacağım. Sen zahmet etme. Nigar Kalfa icabına baktı zaten. Afife Hatun, ne duruyorsunuz? Şehzadem haber verin. Sultanım. E, epey geç oldu. Rahatsız etmeyelim şimdi. Hem ben, ben iyiyim. Şükürler olsun sultanım. Allah korumuş sizi. Gönlünüzü ferah tutun. Şehzadem gereğini yapacaktır. Bu hadisenin arkasında kim varsa cezasını çekecek. Sultanımızı daha fazla yormayalım. Zor bir gece geçirdi. Uyması lazım. Sen sus istersen. Gülşah'ın kimin cariyesi olduğu ortada. Ne malum onu seni göndermediğin? O yüzden mi Gülşah öldü? Ben sadece sultanımızı korumak istedim. Nigar yanıma geldi. Gülşah'ı sultanımızın dairesine giderken görmüş. Neyse ki vaktinde yetişebildik. Sen emir vermezsen Gülşah neden böyle bir şey yapsın? Belli ki durumdan vazife çıkardı. Zindana da atılınca hepten kaybetti aklını. Hem ondan en çok şikayet eden sen değil miydin? başına buyruk hallerinden kovmadın mı? Madem öyle, neden tutuyordun yanında? Saklayacak değilim. Sırf sana inat tuttum. Zira sen de Fatma'yı almıştın yanına. İnanmıyorum sana, bu bir oyun. Tamam, uzatmayın. Hiç kimse bu hadiseye dahil olmasın. Hakikat neyse ortaya çıkacaktır. Haklısınız. Buyurun benim daireme geçelim. Uyuyun dinlenin. Sultanım burada kalsaydınız ben bir şey mühan dairesine geçerim. Yürüyün. O halde izin verin. Firuze sizinle gelsin. Şifalı elleri size huzur verecektir.